Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün 10 Eylül Salı. Dün 9 Eylül Pazartesi günüydü ve milli maçta güzel bir galibiyet elde ettik. Kerem Aktürkoğlu'nun 3 golüyle birden. Dün milli maç hakkında çok da yorum yapmaya gerek yok. Hakan Çalhanoğlu olunca milli takımın ne kadar seviye atladığını sadece 45 dakikada yine görmüş olduk. Onun dışında Mustafa Hekimoğlu için güzel bir fırsat olabilirdi. Çünkü Umut Nayir gerçekten inanılmaz kötü performans sergiledi sahada bence. Yani bir forvet olması tabii ki sahada iyi ama o forvet Umut Nayir'se o kadar da iyi olmayabiliyor bazen. Onun dışında milli takım gayet iyi gibiydi. Eren Elmalı'yı dün çok beğendim. Hani hiç böyle performans beklemiyordum ondan. Biraz heyecanlı ve sert oynuyordu ama yine de gerçekten iyi bir performans sergileyerek maçı kazanmamıza yardım etti. Onun dışında arkadaşlar dün bir okula gittim. Hocalarımla görüştüm. Özel ders almak için matematik hocamla görüştüm. Onunla gününü kararlaştırdık falan filan. Onun dışında dün okuldan gelip eve ders çalıştım ama dün video atmadım. Biraz üşendim açıkçası. Sonra dersten sonra spora yazıldım tekrardan. Yazın başında gidiyordum ama araya da bir aksaklık oldu, gidemedim. Şimdi tekrar başladım dün. Diyetime de tekrardan başladım. Hayatım genel olarak böyle. İsterseniz size bugün neler yaptığımı anlatayım. Yine bu deftere Rüştü Hoca'dan izlediğim dil bilgisi kampının notlarını aldım. Bugün sözcükte yapıyı izledim. Sonra bu Ulti Matematik denemesi gerçekten çok sağlam bir denemeymiş. Ben gerçekten beğendim. Hani geometrisi zor, matematiği de böyle çok zor diyemem ama orta zor arası gerçekten dikkat isteyen, kafa kullandıran güzel sorular var. Ben çok beğendim bu denemeyi. Ama bu deneme <laughs> seviyesi için hazır mıyım şu an bilmiyorum. Ona yerine şurada duran bu Bilgi Sarmal TYT Matematik branş denemelerini de çözebilirim yarın. Ona bu akşam karar vereceğim. TYT Fenler'de de geçen hafta söylemiştim. TYT Fenler'de bu hafta branş denemesi çözüp eksiklerimi belirleyip haftayadan itibaren konulara çalışacağım demiştim. Bu konu çalışma kısmını da ben 3 haftaya bölme kararı aldım. Bu hafta TYT Biyolojiyi bitireceğim. Haftaya TYT Kimya, en son haftada TYT Fiziği bitireceğim ve Eylül ayında TYT Fen'le işim bitmiş olacak. Ondan sonra ufak ufak AYT'ye fen derslerine başlayacağım. Ama öyle bir anda halletmeme gerek yok, zaten önümde uzun bir süre olacak sınava kadar. Yine elimden geldiğince çabuk halledip ama bir o kadar da sakin kalıp konularımı bitirip denemelerimi bitirip sınava hazırlanma gibi bir plan var kafamda.
O yüzden bugün bunu çözmedim. Yani bir tane çözdüm. Sonra o da zaten full geldi. Sonra konusunu izledim, onu dinledim, bunu dinledim. Buradan okuyorum arkadaşlar. Yani güzel bir not bence. Buradan biyolojimi okuyorum. Bu defteri kimyaya not almak için çantama ekledim ama bugün neden eklediğimi bilmiyorum. Çünkü bu altındaki fizik de aynı şekilde. Bunları hatta kaldırayım. Bunlar şu an işim yok. Orijinal geometri yine ikizkenar üçgenlere başladım. Çözüyorum. Deneme deposu bunu bugün çözmedim. Yani unuttum açıkçası. Şu an elime alınca fark ettim bunun çantamda olduğunu. Keşke çözseymişim. TYT Türkçe dediğim gibi çözmüyorum. Rüştü Hoca'nın dil kampını, dil bilgisi kampını bitirip böyle çözeceğim. TYT sosyal notlarım gerçekten istediğim düzeylere gelmeye başladı. Apotemi sosyalden bir yanlış, iki yanlış yapmaya başladım. Bakın bu bir yanlış. Bugünkü sınav. Bu da bir önceki sınavım iki yanlış bir boş ama sorunun birinin cevap anahtarı yanlıştı. O yüzden ben bir yanlış bir boş sayıyorum. Ki doğru olan şekilde. Bunları da bugün çözmedim. Dediğim gibi TYT böyle çalışıyorum. Bugün günüm böyleydi. Şimdi birazdan bir şeyler atıştırıp yemek yiyip spora gideceğim. Öyle yani. Anlatacağım bunun dışında çok da farklı bir şey yok. Beşiktaş'ta yaprak kımıldamıyor gerçekten. İnşallah eldekilerden çıkarlar da transfer yaparlar ama bence yapmayacaklar. Yani durum böyle genel olarak. O zaman ben videoyu kapatayım. Haydi görüşürüz.